Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üç D yazıcılar hakkında bilgi vermek için bir baskı merkezinde çektiğim videoyu paylaşıyorum. Bu yazıcılar temelde birkaç farklı türde karşımıza çıkıyor. En yaygın olanları: filament eritme yöntemi. Plastik malzemeyi katman katman eriterek baskı yapıyor. Uygun fiyatlı ve kullanımı kolay olduğu için çok tercih ediliyor. Reçine bazlı yazıcılar ise lazer veya ışıkla sıvı reçineyi katılaştırıyor. Bu da çok daha detaylı modeller demek. Bir diğeri toz malzemeyi lazerle birleştiriyor. Genelde endüstriyel işlerde kullanılıyor. Peki, bunları birbirinden ayıran nedir? En büyük fark, kullandıkları malzeme ve baskı yöntemi. F D M'de filament, S L A'da reçine, S L S'de toz kullanılıyor. Ayrıca hız, hassasiyet ve maliyet de değişiyor. Mesela F D M hızlı ve ekonomik ama S L A daha ince detaylar sunuyor. Gelelim şu an çalışan Bambu Lab yazıcıya. Videoda bu F D M türü bir yazıcıyla on tane Pikachu karakteri basıldığını gördüm. Toplam baskı süresi yaklaşık on saat. Renkli ve karmaşık baskılar çok kolay. Yan tarafında atıkları toplamak için bir kutusu var. Bu da çalışmayı temiz ve düzenli tutuyor. Bu modelin dikkat çeken özelliği, dört farklı filamentle aynı anda çalışabilmesi. Biraz özellikli ve farklı renklerle baskı yapmak istiyorsanız, tercihiniz bu yazıcı olabilir.